Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu Orhan Gencebay. Şimdi Orhan Gencebay, ben e, seksen bir doğumlu kırk iki yaşında bir insanım. Orhan Gencebay'ı ben ne zaman tanıdım? Hayatımda nasıl bir yer olduğundan bu videoda size bahsedeceğim sevgili arkadaşlar. Benim küçüklüğümde daha ortaokula bile başlamadığım zamanlarda, ilkokulu herhalde sonlarına doğruydu. Babamın bana hediye ettiği bir tane Walkman'le, o zaman bu C D çalarlar, flash bellekler falan yoktu. Walkman'de Orhan Gencebay'ın şarkısını e, evimin odasında yatarken gece, yani on ikiden sonra falandı herhalde. Ee, Orhan Gencebay'ın kasetini taktım Walkman'e, e, öyle bir şarkı çalıyordu. Ben daha önce, ondan önce hiç Orhan Gencebay'ı yani böyle şarkısını falan dinlemiş değildim. Daha küçüğüz o zaman. İlkokulu çağlarımızda. Ayşen diye e, şarkısını dinlemeye başladım. Odada tek başıma yatıyorum. Ya ben e, çocuk aklımla lan ben ne kadar duygulandım biliyor musunuz? Yani böyle bir e, çok değişik bir o e, kaset çaların play'ine, play tuşuna bastığımda sanki bir rüyaya girdim. Böyle beni öyle bir etkiledi ki dedim ki ya bu nasıl bir adamdır ya? Bu nasıl delikanlı bir adamdır? Nasıl mert bir adamdır? Nasıl milliyetçi bir adamdır diye beni çok etkiledi. Ya aşağı yukarı sabah ışıklarına kadar hiç uyumadım. Daha küçük çocuğum. O onun şarkılarını dinleye dinleye sabahın ışıklarına kadar, o zaman tabii Walkman'in e, pilleri vardı. Pille çalışıyordu Walkman'ler. Pilleri bitti. Gittim evde aradım. Çekmeceleri falan baktım pil var mı diye. Onun yeni pilleri taktım ve sabahın ilk ışıklarına kadar o şarkılarını dinledim. Dedim ki demek ki böyle adamlar vardır. Yani daha küçüğüz o zaman. Biz hiçbir şey bilmiyoruz. Hayat hakkında bir görüşe sahip değiliz. Yani böyle bir e, delikanlı ortamına daha henüz girmiş değiliz. Tabii ortaokul çağlarımızdan sonra başlıyor bizim delikanlı çağ, çağlarımız. Ben devamlı söylüyorum, biz gençliğimizi hızlı yaşadık. Biz arkadaşlarımız hep delikanlı, mert insanlardan ibaret olmuştur. Onların cenazeleriyle üzülüp sevinçleriyle neşelenen insanlar olduk. Biz gençliğimizi e, sokakların tozunu yutarak biz geçirdik. Bunu devamlı e, vurgulaya vurgulaya söylüyorum.
Her zaman da söylüyorum bunu. Ben görüşmediğim arkadaşlarımla bile videolarımda ben selam söylüyorum. Yani onlar iyi olsunlar. Onlarla paylaştığımız günler hiçbir zaman akıllarından çıkmasın. Biz yanlış bir şeye imza atmadık. Biz hep Allah'ın yolunda bize anne babamızın verdiği terbiyeyle biz büyüdük. Bize anne babamızın verdiği öğütlerle oğlum şunu yap, şu durumda karşılaşırsan şöyle davran. Başına şöyle bir şey gelirse sakın oyuna gelme. E, tabii ki ortam bozuktur. Her, her zamanda bizim çocukluğumuzda da şu anda yaşadığımız zamanlarda da yanlış insanlar olmuştur tabii ki. Ama biz yanlışa meyilli insanlar değiliz. Yani nasıl söyleyeyim, böyle e, yanlışı seven insanlar olmadık. Biz siyah siyah dedik, beyaza da beyaz dedik. Onun için benim e, delikanlı mert insanlara bu videolarımda ben çağrılarda bulunuyorum. Bu ülkenin mutluluğu için herkesin bir şeyler yapması gerektiğini ben vurguluyorum. Bu ülkede huzurlu yaşamamız için A partisi B partisi önemli değil. Particilik gelip geçicidir ama mertlik, delikanlılık kalıcıdır. Adamlık bir e, peygamber ahlakında yeri olan bir şeydir. Adamlığı taklit edilerek hiçbir zaman kazanılamaz. Adamlık yürekten gelen bir şeydir. Adamlık Allah'ın adaletini, bütün dünyanın adaletini kalpte taşımaktır. Bunu herkes taşıyamaz. Ben devamlı bunu vurguluyorum. Herkes adam değildir. Erkek kimliğine sahip ol- olmuş olan herkes adam değildir. Bunları ben söylüyorum. Bana iftira atan, ben onlardan hiçbir zaman korkmadığımı devamlı videolarımda da halkın arasında da ben bunları haykıra haykıra söylüyorum. Ben onlardan korkmam. Ben adam olmayanlardan korkmam. Ben bana haksız yere iftira atanlardan hiçbir zaman korkmadım. Hiçbir zaman çekinmedim. Ve verdiğim kararlar doğrultusunda her zaman ilerledim. Hiçbir zaman tökezletmedi yaradım, Yaradanım beni. Çünkü benim kalbimde doğruluk var. Çünkü biz adamlık, mertlik, delikanlılık ahlakına uyan insanlarız. Biz bunları yaşayan insanlarız. Ben yavşaktan korkmam. Ben karaktersizden korkmam. Ben makam sahibi, makam ve para için e, mücadele veren insanların yine de fazla kınamayayım onları. Bize iftira attıklarından bahsetmekteyim. Bizim içerimizde makam ve paraya karşı bir sempati yoktur. Bizim içerimizde biz bir ortama girdiğimiz zaman bizi yüz elli iki yüz elli kişi karşılamaz. Ama o ortamdan çıktığımız zaman arkamdan derler ki bu adamdır, adam derler.
Bizim lügatımızda yavşaklık yoktur. Ben mert ve delikanlı, yüreği dosdoğru olan insanları tanıyayım tanımayayım hiçbir zaman desteğimi eski, e, eksik etmem. Ben bir ortamda bir yanlış gördüğüm zaman orada siyah beyaz diyor, deyiliyorsa, bir insan orada karalanıyorsa, eğer o insan onu yapmamışsa ben ölümüne oraya girişerek girerim o ortama. Derim ki siz yanlış yapıyorsunuz. Siz yanlış yoldasınız. Siz yanlış insanlarsınız. İftira atmak adamlık işi değildir. İftira atmak karıların işidir. Adam iftira atmaz. Ben bütün videolarımda dedim ki benimle bir mesele olsa, meselesi olan gelip benim yüzüme karşı söylesin. Sen şunu yaptın diye bana söylesin. Neyse orada çözülür. Ne mesele varsa orada o çözülür. Ben kimseden korkmam. Ben Allah'ın yolunda bir delikanlıyım. Ben peygamber postunu, peygamber ahlakını örnek almış bir insanım. Ben çizgimden hiçbir zaman vazgeçmedim, hiçbir zaman da vazgeçmeyeceğim. Benim kalbimde yavşağın yeri olmaz. Para ve para ve makam meraklısı insanların benim kalbimde hiçbir zaman yeri olmaz. Onlar bana iftiralar attılar. Onlar bana tuzak kurdular. Onlar bana şantaj yaptılar. Ben çekmediğim çileleri çektim. Bu hayatta hak etmediğim çileleri, çok büyük çileleri çekmiş bir insan olarak sizin karşınızdayım şu anda ben. Ben Yaradan, Yaradan'dan başka ilah, yüreğimden başka da silah tanımam. Beni hiç kimse korkutamaz. Çünkü benim yolumda hiçbir yanlış yoktur. Benim yolumda bir yanlış varsa gelip yüzüme söylesinler. Sen şu yanlışı yaptın desinler. Ben sokak tozunu yutmuş arkadaşlarımla, mert delikanlı arkadaşlarımla birbirimize bağlılığımızla bugünlere kadar geldik. Ben arkadaşlarımı hiçbir zaman satmadım. Ben arkadaşlarım için çile çekmiş bir insanım. Ben arkadaşlarıma kendini adamış bir insanım. Ben halen daha ortaokulda olsun, lisedeki arkadaşlarıma halen daha hepsiyle hiçbir zaman alakamı koparmış bir insan değilim. Ben onlara hiçbir yanlışımı, hiçbir yanlışım olmamıştır bugüne kadar. Çoğu arkadaşım çok güzel yerlerde şu anda görev yapmaktalar. Kimisi ticaret, kimisi siyaset, kimisi değişik başka mesleklerde şu anda faaliyetlerini sürdürmekteler. Çünkü Türkiye'de çok güzel yerlere gelen benim öz ortaokul ve lise arkadaşlarım vardır. Onlardan ben hiçbir zaman menfaat ummam. Çünkü onların sevgisi benim her zaman kalbimdedir. Onların sevgisi benim kalbimde hiçbir zaman geçmez. Çıkmaz. Çünkü ben onlarla dosdoğru yaşadım. Onlar adam gibi adamlardı. Onlar delikanlı adamlardı. Onlar para ve makam meraklısı için arkadaşlarını satan, onların arkasından konuşan insanlar değildi. Bana iftira atan insanlar bu saydıklarımın içerisinde hiçbir tanesi yoktur. Onlar para ve makama meraklı insanlardır. Paraya ve makama ulaşmak için bana iftira atan insanlardır. Ben onlardan hiçbir zaman korkmadım. Bundan sonra, bundan sonra da hiçbir zaman korkmayacağım. Beni makamlarıyla korkutamazlar onlar. Beni paralarıyla korkutamazlar onlar.
Benim nasıl bir delikanlı olduğumu gelsin Rize'ye sorsunlar. Benim nasıl bir delikanlı olduğumu gelsin o yaşadığım ilçede araştırsınlar, sorsunlar. Ben nasıl bir peygamber ahlakına sahip olduğumu gelip Rize'de araştırsınlar. Gelip o yaşadığım ilçede araştırsınlar. Nasıl bir delikanlı, nasıl bir yüreğe sahip olduğumu merak eden varsa gelsin buraya araştırsın. Ben para ve makama hiçbir zaman sempati duymadım. Ben her zaman Allah'ın yolunda oldum. Her zaman Allah için. Benim elime ne kadar büyük fırsatlar geçtiyse bunları burada saymaya kalksam bütün videolarımda da bundan bahsediyorum. Sen mantığını mı kaybettin ki bunları, bu, bu şeyleri, bu teklifleri kabul etmedin? Niye kabul etmedim? Çünkü ben sadece Allah'ın yolunda yürümek istedim ve Yaradanım da bana yürü kulum dedi. Allah'ın yolunda yürüdüm ve bugüne kadar ismime hiçbir leke getirmeden buraya kadar geldim. Toplum içinde yeri olmayan insanlar, bir topluma girdiğin zaman yüzlerine bakılmayan insanlar bana iftira attılar. Bana tuzak kurdular. Benim hayatımı bitirmek istediler. Ama benim hayatımı bitiremediler. Ben ne kadar büyük çileleri çektiğimi yakınımdaki Rize'de bütün insanlar bilir. Beni Rize'de tanımayan yoktur. Yaşadığım ilçede de beni hiçbir zaman tanımayan yoktur orada. Herkes beni tanır orada. Nasıl büyük çileleri çekip bugünlere kadar geldiğimi benim anlatmama gerek yok. Benim çektiğim çilelerin yüzde birini siz çekin diyorum. on gün daha yaşasanız ben adam değilim diyorum. Beni hiç kimse korkutamaz. Beni makamıyla ve parasıyla hiç kimse korkutamaz. Bugüne kadar kendi ismimle geldim ben. Kimsenin desteğiyle bugüne kadar gelmedim. Kendi mücadelemle bugüne kadar vardım. Bu kadar büyük tuzakları, iftiraları atlatarak, Yaradan'ın kudretine güvenerek ben bugüne kadar geldim. Beni parayla, makamla hiç kimse korkutamaz. Ben devletin bütün kurumlarına saygılıyım ama o içerisinde adamlık olmayan kişilere hiçbir zaman şahsına saygı duymam. Çünkü onların içerisinde delikanlılık, mertlik yoktur. Onlar para ve makam sevdalısı insanlardırlar. Onlar benim gözümü hiçbir zaman korkutamamışlardır. Bundan sonra da korkmayarak ilerleyeceğime buradan bütün Türkiye gözü önünde söz veriyorum. Beni korkutamaz kimse. Benim yolumda bir yanlış yoktur. Buradan değerli sanatçımız, Samsunlu Türkiye milliyetçisi, Türkiye aşığı, vatan sevdalısı Orhan Gencebay'a buradan selam söylüyorum. Yaradanım onun yoluna hiçbir zaman taş koymasın. Biz onun şarkılarıyla, onun ahlakıyla, onun o vatanseverliğiyle, civan mertliğiyle, delikanlılığıyla büyümüş insanlarız. Ona büyük bir aşkı olan bir insanlarız. Benim arkadaşlarımın çoğu Orhan Gencebay dinler. Onun yeri bizim gönlümüzde ayrıdır. O Türkiye zora düştüğü zaman o gönlüne düşen ilhamla günlerce belki de uykusuz kalıp o şarkıları yazıp Türkiye'deki insanların zor günlerin zor günlerinde onlara eşlik edip bütün dost meclislerinde şarkılarını çalıp arabalarda gençlerin onun sevgisiyle günlerce, aylarca, yıllarca güzel günler geçirip bu insanların gönlünde yer etmiş bir insandır. Ona hiçbir zaman kimsenin bir kötülük düşünmesini, ona kin beslenmesini veyahut herhangi bir yanlış yapılmasını biz hayalimizden bile geçirmeyiz. O bir Karadenizli olarak benim gönlümde çok ayrı bir yere sahiptir. Çok e, gönlümde çok büyük bir yeri olan bir insandır. Yaradanım ona buradan dua ediyorum, açık açık dua ediyorum. Onu başımızdan hiçbir zaman eksik etmesin. Hedeflediği bu Türkiye için, bu insanlar için o hedeflediği güzel hedeflere en kısa zamanda ulaşması için ona Yaradanımın huzurunda dua ediyorum. İnşallah toplum onu çok güzel yerlerde görmek istiyor. Şahsen ben bu duyguları çok yoğun bir şekilde içerimde yaşadığımı ona buradan bildirmek istiyorum. Orhan babamız bizim babamızdır. Ona boşuna bu halk baba lakabını takmamıştır. Onun güzel ruhu, onun içerisinde olan vatan milliyetçiliği, Türkiye aşkı, bu Türkiye'deki insanların sevgisi nadir olan sanatçılarımızın en başında gelen bir tanesidir. Yaradanım ona yardımcı olsun. Bizim duamız her zaman onunladır. Ben ve arkadaşlarımın duası her zaman onunladır. Rize'ye geldiği zaman kendisini ağırlayabilirim. Ona buradan bütün arkadaşlarım olarak sevgimizi, saygımızı, hürmetlerimizi sunuyorum. Orhan Gencebay gibi bu devlete, bu millete böyle sanatçıların yetişmesi, gelmesi kolay değildir. Onun değerini bütün insanlar bilsin. O öyle bir delikanlı yüreğe, öyle bir mert, peygamber ahlakına sahip bir insandır ki onu benden daha iyi biliyorsunuz zaten. Benim anlatmama gerek yok. Onun o içerisindeki olan güzel duyguları her zaman kalbimize taşıdığımızı, ben ve arkadaşlarım olarak ona çok büyük bir sevgi ve sempati beslediğimizi bilsin. Yaradan onun yoluna taş değdirmesin, ayağını tökezletmesin. Bu devlette, bu millette hem gönüllerde hem kadrolarda çok güzel yerlere gelmesini şahsen derinden isteyen bir insanım.
Bu videomu izlesin. İnşallah izler, bu e, haykırışımızı da duyar. Allah onun yar ve yardımcısı olsun. Onun yüreğine göre, yüreğinde ne kadar güzellik taşıyorsa Yaradanım ona on katı kadar daha güzellik versin. O bizim gönlümüzde olan bir Karadeniz sevdalısı, Samsunlu bir sanatçımızdır. Dualarımız onunladır. Allah yar ve yardımcısı olsun. Ee, sevildiğini bilsin. Buradan kendisine hürmetlerimi sunuyorum. Bütün herkese hayırlı akşamlar diliyorum sevgili arkadaşlar.